Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şu anda binanın girişinde açtığım için sesim yankılanmasın diye sessiz konuşuyorum. Şimdi köpüğü gezdireceğiz ama öncelikle bugün neler yapacağımızı konuşalım. Bugün sizlere diyet sürecimde neler yediğimden bahsedeceğim. Öncelikle köpüğü gezdirelim, sonra yukarıya çıkalım ve hep birlikte kahvaltımızı hazırlamakla başlayalım. Gel bakalım. Görevimiz başarılı. Evet arkadaşlar, dün akşam aslında yemeğimi yememe rağmen e, aç yatmıştım. Yani akşam yemeğinde aslında doydum ama e, geç yattığım için ay, geç yattığım için acıkmıştım. Ama o saatte de yemek istemedim. Genelde yerim de. Bazen bu aralar kaçırıyorum ama artık diyetime geri döndüm tatilden sonra yani. Evet, şimdi yumurta pişirme makinesinde yumurta yapacağız. Şöyle arkalarını şu arkasındaki iğneyle deliyoruz. iki üç delik yeterli olur. Şuraya da su koydum. Göstereyim. Şöyle şuraya altına su koydum. Hoppa. Yumurtalarımızı deldiğimiz, yani mesela burayı e, kısım, bu kısmını değil şu kısmını şey yapıyoruz, deliyoruz. E, böyle şu şekilde de burayı deldiğimiz şekilde de böyle koyuyoruz. Deldiğimiz kısım yukarıda kalacak şekilde. Bu arada annemin hastanede işi var bugün. Hastane randevusu vardı. O yüzden kahvaltıyı ben hazırlıyorum. Yoksa normalde annem hazırlıyor. Şöyle koyduk. Bunu kapatıyoruz. Gelin göstereyim. Sonra bunu böyle fişe takıyoruz. Işığımız yandı.
Buharı çıkana kadar pişecek. Burada içeriden sesler geliyor olabilir. O sesler de babam evden çalışıyor. Babam evden çalıştığı için sürekli telefonla konuşması gerekiyor. Ee, sesler oradan gelebilir yani, haberiniz olsun. Ben köpüğü gezdirirken babam da çayı demlemiş. Demliyor yani. <laughs> Biz de bu sırada ne yapalım? Kahvaltılıkları hazırlayalım. Annem birazdan zaten gelir. Şöyle telefonu koyayım. Kahvaltılıkları birlikte çıkaralım. Şöyle. Bakalım burada neler var. Şöyle ayarlayalım. Mutfakta olduğum için saçımı topladım bu arada. <clears throat> Tatil dönüşü biraz grip oldum arkadaşlar. O yüzden sesim birazcık garip geliyor olabilir. Bu arada benim kahvaltımda e, iki dil, iki, ne iki dilimi, iki dilimi nereden çıkardım? Bir tane yumurta, e, iki tam ceviz, bir parmakta peynir var. Şöyle cevizim burada. Burada reçel var ama az. Tabii bunları ben yemeyeceğim. Annemle babam için hazırlayacağım. Ee, burada da yeşil zeytinimiz var. Yeşil zeytin bu arada çok severim. Siyah sevmem ama yeşil severim. Burada da kaşar peyniri var ama bu da az. Buna da bir ekleme yapalım. Ee, burada da beyaz peynirimiz var. Bence bu yeterli. Buna ekleme yapmayacağım. Evet, bunları hazırlayalım. Ondan sonra içeriye götürelim. İçeride görüşelim. Bu arada size e, birazdan kahvaltıdan sonra bahsedeyim bu konuda. E, ben bir çaya başladım. Diyetisyenim bir çayda e, çay önerdi bana. Aslında yanlışlıkla atmış ama benim e, ben o sırada almıştım yanlışlıkla attığı zaman. Sonrasında da kullan dedi. Hani e, bir zararını görmezsin, hatta faydasını görürsün dediği için kullanmaya başladım. İade etmedim. Kahvaltıdan sonra bir de o çaylar, çaylardan bahsedeceğim. Onlar da dediğim gibi her zamanki gibi e, reklam değil, her zamanki gibi yine tavsiye. E, kahvaltımızı yapalım, sonra onları önereceğim size. Evet, kahvaltımız hazır. Şöyle. Şimdi ben kendi yiyeceklerimi göstereceğim. Arkadaşlar kahvaltım bitti. Az önce de dediğim gibi sizlere öner önerdiğim çay bu. Ee, kesinlikle reklam değil arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İçerisinde iki çeşidi bulunuyor. Yeşil kahve çekirdekli ve mangolu yirmi bir tane. Elma sirkeli ve elmalı da yirmi bir tane. Şu şekilde açıyoruz.
Şimdi burada nasıl yapabileceğinizi anlatıyor. Ee, hem sıcak hem soğuk bir şekilde bunu içebiliyorsunuz. Ben soğuk içiyorum şu anda yaz mevsiminde olduğumuz için. Ee, burada da yirmi bir gün boyunca burada işaretliyorsunuz. Yeşil kahveli ise yeşil kahveliden birinci gün, ikinci gün diye tik ya da çarpı atabilirsiniz. Burada da diğerinden, e, elma sirkeli ve, e, elmalı fit çay diyor. yirmi bir gün bu şekilde işaretleyebiliyorsunuz kendinizi takip etmek açısından. Şöyle içerisinde gördüğünüz gibi iki adet oluyor. Bu hangisi? Bu yeşil kahve çekirdekli. Bunda neler varmış şu şekilde göstereyim. Hepsini tek tek okumayayım. Sizler okuyabilirsiniz. Bir de burada elma sirkeli fit çayımız var. Bu bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Bir de içerisinden şu şekilde, e, stickerlar çıkıyor. Ben bir tanesini kullandım, o yüzden şu anda burada değil <laughs> bir tanesi. Bu şekilde motivasyon için, e, çıkartmalar gönderiliyor yanında. Bir de arkadaşlar bu var. E, bu da karışık bitki çayı. Bu şekilde. Bunu hiç daha içmedim arkadaşlar. Ama yorumları okudum. Yorumları gayet iyiydi ikisinin de. E, bunda da şöyle söyleyeyim. Bunu hiç tüketmedim. Neden diye <laughs> soracaksınız. Çünkü şu anda diyetisyenim bunu tavsiye etmedi. Yani gönderdi. Bir saniye, annem arıyor. Sadece, e, sıcak içiliyor arkadaşlar. İçindekileri göstereyim yine. Bunu, e, şu anlık tavsiye etmedi içmemi. E, onu ne için bilmiyorum. Konuşamadık ne için, e, içme dediğini. Ama sonra içeceğim bunu büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle şunu bitirdikten sonra buna başlatacak diye düşünüyorum ben. Yani aldırttı. Kesinlikle kullanacağım. Ama, e, henüz zamanı değilmiş yani. Bunu bitirdikten sonra büyük ihtimalle, e, bunu, e, tavsiye edeceğini düşünüyorum. Aldırttı çünkü diyetisyenim. Bu şekilde, e, ben de sizlere önermek istedim. Ben bunları kullanı-, kullanıyorum, kullanacağım diye. Şimdi de bunu soğuk bir şekilde hazırlamaya gidelim. Bu arada sabah ve akşam şeklinde, e, ikişer defa içiyorum bunu. Bunu daha içmeye başlamadığım için bilmiyorum ama o da o şekildedir diye tahmin ediyorum. Yine araştırabilirsiniz almak isteyenler. Şimdi bunu yapalım. Evet, buzumuzu da çıkaralım. Hoppa. Şimdi bunu içeceğim öncelikle. Diğerini de akşam içeceğim. Şöyle yerine koyalım bunu. Açalım birlikte.
Bu şekilde arkadaşlar. Böyle içine koyuyoruz. Soğuk suyumu dolduruyorum. Sonrasında içerisine buzlarımı atacağım ve iki üç dakika bekleteceğim. Demlenecek. Ondan sonra içeceğim. Bu arada tat olarak dersen asla bir e, kötü tat vermiyor. Zaten rengi de çok fazla değişmeyecek. Birazdan göreceksiniz. Normal su içiyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ama bu e, size ödem attıracak. O yüzden işinize yarayacaktır. Kullanmak isteyenler için. Böyle çok e, reklam yapıyormuşum gibi e, anlattım aslında ama asla reklam yapmıyorum arkadaşlar. Normal öneri yani. Reklam gibi anlattım. Evet. Şöyle. Ben bunu bir haftadır falan kullanıyorum ama düzenli kullanamadım. Çünkü dışarıda olduğum zamanlar oldu. Unuttum. Eve mesela geç geldik. O zamanlarda falan içemedim. Ama şimdi tekrar rutine başladım yani. Şunları da buz dolduralım. Ee, bunun kapağı nerede? Aa, kapağını. Kapağını attım şeye, makineye. Neyse, pipetimiz var. Pipetle içelim böyle. Normalde bunun kapağı da vardı ama kapağını attım makineye. Şu anda yıkanıyor. Makineyi de başlatmıştım bu sırada. O yüzden böyle içelim. Kapağı yok. <laughs> Bir litrelik suyumu doldurdum ve içmeye başladım arkadaşlar. Sizler de gün içerisinde. Bakın rengi değişmedi yani gördüğünüz gibi. Şöyle birazcık daha batırayım içine iyice ee, şey olsun. Şöyle bir dakika daha duracak. Ondan sonra çıkaracağım ve içmeye başlayacağım. İçeriye geçelim. Hoppa. Böyle. Evet, ben geldim. Şimdi sırada ara öğünümüz var. Bir saniye. Babam çalıştığı için ona sesim gitmesin diye kapıyı kapattım. Şimdi e, yulaflı bir tarifimiz var arkadaşlar. Şimdi hadi gelin birlikte yapacağız yine.
Bu arada benim sabah kahvaltım normalde ondu. Ama, e, birazcık geç kaldığım için bugün sabah kahvaltımı on birde yaptım. Şu anda da saat iki. E, on bir, on iki, bir. Aslında dört saatte bir yemem gerekiyor ama saat dörtte, e, sütlü kahvem var. O yüzden iki saat ara olsun diye şey yapıyorum. Şimdi yulaflıyı, yulaf tarifimi yapıyorum. iki yemek kaşığı yulaf ekliyoruz arkadaşlar. Sonra şunu kaldıralım. bir yemek kaşığı chia tohumu. Şöyle ekledik. Şöyle toz tarçın. Oh, mis gibi kokuyor. Şöyle bunu göz kararı arkadaşlar. Bundan ne kadar koymak isterseniz. Ve, e, bir, bir buçuk su bardağı, e, süt ekleyeceğiz. Bir de kayısı ekleyeceğim. Kayısı veya er-, e, erik veya, e, bir porsiyon meyve olabilir. Evet, şöyle bir su bardağı sütümü de koydum. Şimdi şöyle, e, kayısımdan da koyacağım. dört tane kayısı dilimleyeceğim. Bütün bütün atma dedi. Çünkü, e, küçük küçük olunca daha fazla böyle şekerli bir tat geleceği için hani canım tatlı çekmesin diye bu yani. Canım benim sürekli böyle tatlı çektiği için diyette, e, önleyebilmek için bu durumu. Bazen önleyemiyoruz ama işte bazen kaçırıyorum arkadaşlar. Şimdi dilimliyorum, tek tek atıyorum içine. Bazen canım çok istediği zaman sütlü tatlı falan yiyorum. Şimdi sürekli hani diyetteyim ama hani illaki kaçırdığım şeyler oluyor. Ama, e, yine de diyetimi bozmuyorum. Mesela bugün ben diyetisyenimin sayfasında da var hatta bu. Kendisi de paylaşmış. Mesela ben bugün atıyorum ki çikolata yedim veya işte cips yedim, kola içtim. Ya da bilmiyorum yani zararlı besin tükettim, tamam mı? Bu, e, benim diyetimin o gün bittiği anlamına gelmez. Yani mesela ben çikolatayı yedim ama, e, benim diyetim bozuldu mu? Hayır, benim diyetim bozulmadı. Ben diyetime hala devam ediyorum. Ben, e, öğle, öğlen ye-, yemeğimden sonra mesela da, canım tatlı çekti, çikolata yedim. Yememem gerekiyor. Ama sonrasında diyetime devam etmeli miyim? Evet, devam etmeliyim.
Ama o çikolata açığını nasıl kapatabilirim? Spor yapabilirim ve bunu bu şekilde kapatabilirim. Yani e, diyet sürecinde bunu da söyleyeyim. Diyete başlayanlar, e, şu anda bu videoyu izleyip işte e, birazcık dikkat etmek isteyenlerden e, yola çıkarak birkaç taktik vereyim. E, öğrendiğim yani bu süreçte. Şöyle yani e, diyetiniz e, bitmiyor arkadaşlar. Yani bir kaçırdığınız bir şeyle o gün diyetinizi e, işte bugün nasıl olsa kaçırdım aman deyip bitirmeyin o gün diyeti. Yani diyetinizi uygulamaya devam edin. Bir şey kaçırdım diye e, bütün günü zehir etmeyin yani. Normal diyetinize hala dikkat etmenize devam edin. E, sadece spor yapın ekstradan, hani o yediğiniz şeyi kapatmak için, <laughs> örtmek için o açığı, e, kilo almamanız açısından, o yediğiniz zararlı şeyden dolayı. Bu şekilde yapıyorum ben. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Ben bu arada bu tatile gittiğimden sonra e, iki kilo almışım. E, elli dokuzu görmüştüm. Şu anda altmış biri görüyorum. O yüzden e, Perşembe günü gideceğim. Bugün salı günündeyiz. İki gün boyunca çok çok daha sıkı bir diyet yapmam gerekiyor. Ee, yani asla kaçırmamam <laughs> lazım. Ee, öğünlerimi atlamamam lazım. Benim için e, böyle stresli bir iki gün olacak. Ee, başka ne diyeceğim? Bir de bugün spor yapacağız bu videonun içerisinde. Biraz mekik çekeyim, bisiklet çevireyim, bir şeyler yapmam lazım. Gerçekten durum çok kötü. Tatil e, işe yaradı mı bilmiyorum. Yani bu diyet konusunda yaramadığı kesin. Diğer konuda hani kendimi iyi hissettim. Bir tatil iyi oldu, iyi geldi bana ama diyet konusunda gerçekten hiç işe yaramadı. Şimdi şunları kaldırayım, ondan sonra içeriye gidip yiyeceğim. Acıktım çünkü. <laughs> Arkadaşlar selam. Şimdi annem geldi, bezelye yemeği yaptı. Akşam yemeğimi yiyeceğim. Şu anda saat altıya geliyor. Aslında akşam yemeğim yedi, yedi buçuk arası ama çok aç olduğum için şimdi yiyeceğim. Ee, yanında bir dilim ekmek ve üç yemek kaşığı da yoğurdum var. Ama evde yoğurt olmadığı için e, yoğurt yemeyeceğim. Ayran da yapamıyorum. Kefir var evde ama kefir de şu an canım istemiyor. Yani bezelye ile kefir pek uyumlu olmaz diye. Öyle bakacağız bakalım. Evet, bezelyeden beş yemek kaşığı koyuyoruz arkadaşlar. üç, dört, Ve beş. Şöyle bayağı dolu dolu bir tabak oldu zaten. Arkadaşlar hemen şunu da açıklayayım. Ee, köpüğün kulağı mantar oldu ve mantar olduğu için annem aşağıya geldiğinde bana haber verdi. Köpüğü götürdük veterinere. O sırada canım dondurma çekti. Normalde ara öğünüm vardı yemekten önce. Ee, bir su bardağı sütlü kahvem vardı. Ama sütlü kahve yerine dondurmayı tercih ettim ve dışarıda dondurma yedim. Ee, iki top dondurma yedim. Haberiniz olsun. Bu arada beyazlardan yiyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, stevialı dondurma diye de geçiyor hatta. Onlardan da yiyebilirsiniz. Bu şekilde şimdi yemeğimi yiyelim. <laughs> Yiyeyim yani. Şöyle bir dilim ekmeğimi de aldım. Hmm. Çok güzel. Uzun zamandır da bezelye yemeği yemiyordum. Çok sıcak. Ama çok güzel. Hmm. Çok sıcak olduğu için ağzım yandı. Ben yemeğimi yiyeyim. Sonrasında görüşelim. Arkadaşlar selam. Ee, videoyu çekeli ben bir hafta on gün rahat olmuştur. Ee, kapanışımı yapmayı unutmuşum. Bir de sanırım videonun içerisinde hatırlamıyorum ama e, şeyden bahsetmiştim işte gün içerisinde yaptığım sporlardan. Onda da e, çok fazla aslında bir şey yapmıyorum. Yazın sadece e, şey yapmıştım. Yüzme yapmıştım. Bir de ara sıra e, bisiklet sürmüştüm. Bisiklet de evde bisiklet var. Onunla, onu sürmüştüm. Yani aşağı inip de bisiklet sürmedim. Bisikletim var ama bu yaz gerçekten de hep böyle bisiklet süreyim desem de hiçbir zaman aşağıda bisiklet süremedim. Ama evdeki bisikletimizi çevirdim. Yani e, öyle. Kışın da daha rahat oluyor tabii evdeki bisikleti çevirmek. Bir de mekik çekebilirsiniz yani. Ben ara sıra da böyle çok nadir <laughs> onu daha önceleri yani diyetimin ilk zamanlarında daha fazla yapıyordum. Mekik çekiyordum. E, mekik de çekerek güzel kilo verebilirsiniz. <laughs> Yani bir de tabii diyetinizde uygulayarak spor anlamında da mekik gerçekten işe yarıyor. Bir de plank hareketi var. E, onu da Google'dan falan bakıp e, yapabilirsiniz. Bu şekilde ellerinizi böyle tutuyorsunuz. E, şınav gibi e, duruyorsunuz ama o şekilde yani. E, böyle bir şey yani. Bunu da söyleyeyim dedim. Bu şekilde. E, videomuzun sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. İstek videolarınızı yazmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.